Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yumurta deneyi yapacağız. Ee, şöyle bir deney bu arkadaşlar. Önce em, bir malzemeleri anlatalım. Şöyle bir kase su, iki bardak da içme suyu. Şimdi arkadaşlar yapacağımı söyleyeyim. Şuradaki normal içme suyu olacak, hiçbir şey katmayacağız içine yani. Şuradaki, şuradaki yoğunluk deneyimiz için buna birazcık tuz katacağız, böyle karıştıracağız. Sonra e, ben bunun yüzmesini e, istiyorum. Fazla yoğunluğa gerekiyor, suyun üstüne çıkmasını istiyorum. E, yumurtanın amacımız o. Şimdi den den e, lafı uzatmadan de deney, deneyimize başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Dur hemen başlayalım. Şu e, tuzu koyacağımız bardak, bu da e, normal su bardak. İki kişi yeter mi ya? Şuradan da şunu alıp bir iki buçuk yeter diyorum. Şimdi karıştırmam gerekiyor. Hayır, yumurta kırılacak. Şöyle olarak karıştırıyorum. Tamam. Ama daha em, şey olmadı ki. Çıkmadı em, tuz daha. Dur. Biraz daha tuz ekliyoruz. Şimdi tekrardan karıştıralım. Karıştır, karıştır. Su çok tuzlu oldu. Deniz suyuna benzer gibi oldu. Bu arada arkadaşlar like'ını alın söyleyeyim. Bu deney videosunda emek vererek yaptık. Ama neyse. Evet, bunu da yaptık. Bir gram daha tuz eklediğimiz anda o, o olacak gibi geliyor bana ya. Şunu ekliyorum. Şunu ekledik mi? Çok oldu ya. Tamam dur. Karıştıralım bunu. Amacımıza ulaşacağız bu videoda. Ben biliyorum. Şöyle bak bakın abi, dur göstereceğim şimdi. Dur şunu şunu. Heh, dur bakın. Dur. Bunu buraya koyduk. Şunu çıkarttık. Bakın bunu da buraya koyduk. Bakın arkadaşlar. Şimdi ay keşke yanınızda olsaydınız bunu görebilseydiniz. Şuradaki bardaktaki yumurta daha çok suyun üstüne çıktı, görebiliyorsunuz. Şuradaki de tam altında kaldı. Çünkü e, tuzun yoğunluğu daha fazla olduğu için sudan yoğunluk görevimiz başarı kazandı. E, e, öbür deney videolarının gelmesini istiyorsanız e, like atmayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de onlar yetmez bir tek. Bu e, on iki beğeni gelmesini istiyorum bu, bu bugünkü videoya ve ardından ardından deneyine gelmesi için az önce dediklerimi yapmayı unutmayın. Hepsini çok seviyorum. Bu deneyimizi yaptık. Başarılı gerçekleştirdik. Hadi bay bay.